2025 yılı yerel düzey TAMP tatbikatı Kocaeli'de başarıyla gerçekleştirildi. Tatbikat, UMKE, AFAD, Kocaeli Valiliği İl Sağlık Müdürlüğü, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kızılay, Jandarma, Emniyet ve birçok sivil toplum kuruluşunun katılımıyla icra edildi. Senaryo, Kocaeli merkezli meydana gelen 7.2 büyüklüğündeki bir depreme dayanıyordu. Tatbikat kapsamında 15 farklı alanda enkaz, yangın ve arama kurtarma çalışmaları, 3 hastanede hastane afet planı aktivasyonu, 2 alanda KBRN müdahalesi ve 2 farklı noktada tahliye uygulamaları gerçekleştirildi. Ayrıca bir barınma alanında sağlık tedbiri uygulamaları ile afet sonrası sağlık hizmetlerinin sürekliliği test edildi. Tatbikatta 115 UMKE personeli, 45 acil sağlık personeli, 10 Büyükşehir Belediyesi hasta nakil personeli görev aldı. Toplam 12 sağlık ve lojistik aracı ile sahaya tam kapasite destek verildi. Bu büyük organizasyonda UMKE, AFAD, SAR Kocaeli, Kocaeli 112, Kocaeli İl Sağlık Müdürlüğü, Kocaeli Üniversitesi ve Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi tam uyum içinde çalıştı. Afetlere karşı dirençli ve daha güçlü bir Türkiye için UMKE daima görev hazır. UMKE her zaman, her yerde.